Abi kazanmam lazım. on, on dört saniye kaldı. Yemin ederim. on dört saniye kaldı lütfen. on dört saniye kaldı. Hadi ölmeyin ya. Kazanalım şunu lütfen hadi. Vallahi bir daha hayatım boyunca taktik kasmayacağım. Yemin ederim. Tamam, bana maruz kaldınız. Özür dilerim. Anlatayım. Bir Aykut Kocaman'dan bile berbat şeydik. Adamdık diyecektim. Finish off remaining bilmem ne forces. Gelin bakalım piçler. Hop. Oo, bana ateş mi edersiniz? Oo, ediyorlarmış. Bayağı sert ediyorlar. Oh, siktiler belamı. Hmm, kaç tane adam kaldı bizden? Bizde adam var mı? İyi, en azından. Abi checkpoint falan verseydiniz bari. Anasını satayım. Age of Empires'a döndü oyun. Hadi. Hah, gel kardeşim. Oo, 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 sakin abicim. Sakin, sakin, sakin. Ben benim acelem yok abi. Ben tek tek vururum sizi. De ağzına sıçıyorlar sahnesinde adamın yani. Gel bakalım. Nerede bu herifler? Oo. Çok fena abi. Çok fena vuruyorlar ya. Hadi abi yardımcı olun abi. Ben beni böyle ölüme mahkum etmeyin anasını satayım. Ekran kanlana kanlana bir hal oldu. Gel koştur koştur koştur. Çok iyi. Bye bye. Oo, bizden bunlar. Şu herifleri al. Ne oldu, bitti mi? Yemin ederim bitti ya. Helal olsun be kardeşim. Helal olsun ya. Vallahi kurtardık mekanı anasını satayım. Anasını satayım. Hindistan'da da bu kadar aksiyon olacağını hiç tahmin etmezdim. Bravo. Bravo. Gurur duyuyorum sizinle kardeşlerim. Çok iyisiniz. Bomba gibisiniz. Ya ay senin loadingini sikeceğim. Hah, geç. Şimdi sıradaki olay ne?
Hell of a job there, Mason.
Oo, bayağı bir olaylar oldu. Osurttuk yani mekanı. Süper. Proceed. Use the arrows to cycle between available story and strike force missions. A new strike force mission is available. Only will will L B L B L L L L L L. Çok gereksiz abi. Ben mekan kurtarma görevi yapmak istemiyorum. Ee, customize, loadout. Galil istemiyorum abi. Galil güzel aslında ya. Galil iyi abi. Net. Şöyle şekil bir şey de yaparsak. Mis. Fast Mag'den başka ne yapabiliriz abi? Reflex Sight. Ee, Extended Clip olmuyor mu? Fast Mag daha iyi. Hadi bunu da yapalım. Ne yapalım? Burst and Automatic Fire. E çok iyi abi. Seni ne yapayım? Sen sniper'sın. Büyük düşün. Tamam. Variable Zoom. Extended Clip. Extended Clip tabii ki. Ee, smoke Grenade bilmem ne grenade. Sikko sikko. Smoke Grenade yerine C dört alırım. Net. Access Kit.
Access kit zaten en önemlisi. <laughs> Başka bir şey gerek yok. Escape. Şimdi bu Galil, ya ben bu Galil'i hiç sevmiyorum ama. Ne yapalım artık, bin dokuz yüz seksen altıda şimdi akışlara sık tanık olacağız. Enter. Haydi kardeşim. Oo, eğitim alıyoruz. Eğitim alırken of, çok kötü yedi yumruğu. Kardeşim birazcık daha sık şu gömüs, göğüsleri. Gözdağı ver şu adama. Bak abi bu iş böyle yumrukla olmuyor. İlk önce gözdağı vereceksin. Adamı korkutacaksın. Bak işte bak bak. Mesela atar yapıyor. Geçmişini biliyor. Geçmiş... Oh, her şeyi sıraladı abi. Adamın ağzına sıçtı yani. Of. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Of. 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 Çok fena hayat. Çok fena travma oldu. Adamın ağzına sıçtı lan. Helal olsun. Menendez mi iniyormuş? Menendez sıçıyor muymuş? Nereye sıçıyor kardeşim? Ağzınızı edecekler yine. Night.
Father died when I was a kid.
Hmm.
Why now?
Allah Allah. Harry Potter gibi bu herifte.
All right, look, Woods gave us
Siktir et dedi kardeşim. Wood.
Gotta put them together.
Tahtalar bize her parçayı veren <laughs> Woods abi. Adam nasıl bir isim var abi? Neyse. Kravchenko. Menendez. Abi tipe bakın satayım. Ruh hastası bu herifi dinliyorsunuz bir de ciddi ciddi ya. Beyaz Saray'da sigara içiyor amına koyayım.
One of the perks of being Panama, to use the army as your own private police force.
Tiplere bak. Tiplere bak. Tiplere bak. Hmm.
So, C I A, in their infinite wisdom, they sign off
Evet. Helal olsun. Helal olsun.
cut a check for a million bucks every.
Çok güzel, çok güzel. Sikerim ya. Üf. Oyun oynayacağım ben. Sarmadı benim bu oyunun konusu.
Intel checks out.
Ya çok şey. Oo, mekan güzelmiş.
Trout
Helal olsun. Oo, Hudson. Kim Menendez lan?
You would be here. You men ready to move?
Ha, oo, herifin ağzını sıçmaya mı geldik Panama'da? İyi iyi. <laughs> Videoyu ben keşke cutscene'i kaçırmasaymışım.
Get
Neyse artık sağlık olsun. Haydi yardırın kardeşlerim. Oh işte ya ben bu herifi seviyorum işte abi.
Now fuck around here, boys.
Baksana şu güzelliğe ya.
Let's smoke this bastard.
Hadi bakalım.
That's not the mission, Woods.
Hop, adamın evi bu.
We take them alive.
Oha, o ne lan? Don koleksiyonu gibi. Oo, çok şeker. Hmm, karşıyım. Menendez. Çok şıksın bugün de. Oo. Evet. Elindeki kolyenin değerini bil. İki aşık insan. Ve yok lan bu Menendez mi? Evet, Menendez'miş. Of, ne güzel müzik çalıyor. Oğlum Türkçe mi lan bu? Baskıların düşüyor filan. Bir an Türkçe sandım yemin ederim. Saçma sapan. Ay, Menendez kızını koruyor. Ne yapacağım?
¿Cuántas veces te lo tengo que decir que no me moleste?
Oo. Aa, Menendez'in gözünden görüyoruz. Çok efsane. Müthiş. Menendez. Memnun musun bu yaptıklarından? Sen ağzına sıçarlar böyle. Gel bakayım buraya.
Si tocas a mi hermana, te lo juro que te
Ha ha nasıl? Ha, lan gerizekalı kızıma dokun bir şey, öldünüz filan. Al işte dokunuyorlar abi. Ha siktir, ne yaptı lan? Oha, rage açtırdın herife. Helal olsun be. Oha nasıl lan? Anlatayım.
¡Denle un sedante!
Abi bu asker de tam bir hayvanmış. Orospu çocuğu yani. Herifin kızını vurabilir misin öyle ya? Canım benim. Abi işte böyle yapa yapa bir bir öküz, bir hayvan, bir organizmayı meydana getirirsiniz kardeşim. Bu adam böyle bir travma yaşayacak. P D F Soldier. <laughs> Hah.
Lo sacaron sin
Ne diyorsun lan?
Nos tomó cuatro para restringirlo.
Oho. Oha ya. Abi herif tek başına nasıl o kadar net öldürdü? Hadi siktirin gidin. Helal olsun kardeşim. Bu herif yine puştun teki zaten.
witnesses.
İşte ha bu cutscene'deki herifti zaten ya. Of. Anlayamamışım. Hadi kardeşim ne yapacaksın? Hadi.
Saved your life.
Hmm.
Should be in American hands by now.
Niye İngilizce konuşuyorsunuz lan? Hadi bakalım. Ellere bak amına koyayım herif.
Call it a fail.
Adam yanmış, bok olmuş abi, ellerine bak. Gözümüz döndü yine. Yine gözü döndü Menendez'in. Menendez kardeşim niye böyle yapıyorsun ya garibanım. Adamın ağzına ettim. Al işte bir de. Hoppa. Josefina! Biz Menendez miyiz? Harbiden Menendez'iz lan. Gel ya. Ha siktir. Çok deli bir şey lan bu. Rage açtık lan resmen. Ağır çekim öldürüyoruz oğlum herifleri. Çok keyifli. Gel bakayım buraya piç. Ha, kaç bakayım buraya. Allah oğlum ne oluyor anasını satayım, biz neyiz lan, Allah Allah. Oğlum beynim döndü. Oh yardır. Çok güzel. Mükemmelsiniz. Hoppa. Ne yapmam gerekiyordu şimdi? Abi ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir Menendez lan? Bu koşuş hızı ne abi? Yardırıyor herif amına koyayım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Bay bay. Ah, X, M P beş. M P beş yemin ederim. M P beş. M P beş. M P beş. Ya amına kaç kaç kaç. Balta. Balta. Oo, balta çok iyi. Baltayı ne yapacağız şimdi? Bu herifleri öldürsem mi, ne yapsam? Animalis. Allah! Gelin, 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 gelin. Soyunuzu sopunuzu sikeyim, gelin. Gel bakayım asker, piç asker. Bana kurşun işlemez. Anasını satayım. İbrahim Tatlıses gibi adam zaten abi. Gel. Gel. V'ye basmasını bilirim oğlum. Ne oluyor anasını satayım ya? Herkes bir, bir şey yapıyor. Bir şeyler oluyor, ben anlamadım. Çok enteresan olmuş, dramatik olmuş yani. Oha herif ağzıma sıçtı. Piç ya. Sen de öl amına kodumun herifi. Masumsun, bana ne abi? Ben kızımı kurtaracağım. Ben kızımı kurtaracağım. Ee, kıza nereden ulaşabiliriz abicim?
O alan. Anasını satayım direkt Gunzerker'a döndü oyundaki. Aa buradanmış. Aç bakalım. Oha yanıyor. Ah siktir. Atlar gitti anasını. Atın intikamını görüyoruz arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gerizekalı. Hoppa yardır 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 yardır. Oh güzel. Afiyet olsun yavrum. Al. Oh şah damarından. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy gözlüğümü kana buladınız. Gel bakayım buraya. Oy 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 canım geçmiş olsun. Oy sen de öl canım. Hoppa bu silahı al. Oğlum neden bu kadar rage bir oyun bu şu anda? Çok psikopat lan. Boom boom. Çok güzelmiş lan. Ben oyunu sevdim. Ben bu oyunu sevdim arkadaş. Ben böyle vahşet istiyorum. Aslında istemiyorum tabii ki de. Siktirin gidin kardeşim. Bana yol verin. Bana yol verin. Hadi kaç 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 kaç. Menendez sen de tamam rage geçirmiş olabilirsin kızını kurtaracağım diye de anasını satayım. Of. Gel bakayım buraya. Bomba. Bombamız var lan. Bay bay. Hadi. Yardır yardır. Ya sikeceğim ölme ya. Ama amına götünü sikeyim. Of. Hah gelin bakayım. Hoppa afiyet olsun. Götünüze sokun. Lan gel bakayım buraya. Az siktir. Az siktir. Kaç. Kaç. Oo hepsi öldü lan. Hepsi öldü. Pişirin. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Yemin ederim sıkıştım. Çok sıkıştım. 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 Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Önümü göremiyorum lan. Hah kapıyı yardır. Ya yapma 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 yapma. Wood. Oh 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 kim lan bu? Ne oluyor lan? Bir şey yaptık ama biz kim anlamadım. İçeri bomba attım. Oo kapıdan sektirip bomba attık. Hayır hayır hayır. Aa. Bir olaylar oldu ama.
Sister Josefina died in the blast?
Oo kardeşiymiş lan, ben çocuğu sanmıştım. Oğlum.
I just saw Menendez and I lost my shit.
Of ya yazık bu Woods yüzünden. Woods atmış bombayı amına koyayım.
What did Menendez do to you in Angola?
Hmm.
Menendez, he, he wanted to know what the C I A had.
<coughs> Valla hmm.
Tortured my men.
C I A'nin onun hakkında ne şey olduğunu ha anladım. Enteresanmış lan. Yazık.
Watched my team.
<coughs> Arkadaşlar savaş olunca her tarafta zarar görüyor.
Dumped and locked the door.
<coughs> Savaşta kazanan yoktur. Bunu <coughs> ayağını satayım ne öksürük ya.
I lost my shit. What the fuck would you do?
<coughs> Sen de haklısın Woods kardeş yani. Kendini kaybetmişsin. Oo, bu olayın on beş dakika öncesini göreceğiz şimdi. Menendez'in çıldırmasından. Şimdi bakalım nasıl alacağız bu.
Doesn't matter. She's not a target. Probably just a whore.
<coughs> Oha lan. Orospu dedi ya herifin kardeşine. Adam bunu duysa savaş çıkartır zaten. Bak şimdi bak.
Şimdi adam gidecek, bizim adamlar sikecekler. Hoppa bay bay. Of.
Noriega's men are moving in. Let's go.
Hmm. Hadi bakalım yardırın. Maşallah adam nasıl bir dürbünmüş. Ne, nereden yardıracağız? Buradan. Hadi coşturun abi.
Fighting up ahead!
Çok iyi ya, herkesin açısından görüyoruz.
Noriega's men are pushing across the riverbank.
Müthiş. Sniper'ımız da var.
Fighting alongside these bastards.
Çok güzel. Bayır aşağı, yokuş aşağı, taşşak aşağı. Ta, ta, ah!
Me, Woods. Cowboys are hardcore. You're gonna be glad they're here.
Uyaklı şey uyduramadım ya.
M G in the on the right.
Abi siz öldüre durun, ben. Ben şöyle alayım adamları. Hah. Şöyle gelin. Kim o tarayan piç? Sis atma hoş diyecektim de. Oy herif. Abicim patates kızartmasına dönmüş bu herifler resmen. Oy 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 oy. Abi ölüp durmayın şurada. Anlatayım ağzıma sıçacaksınız. Ulan oha ya. Oha ya. Abi nasıl bir dip çıktı o ya. Dipçiğin babasını yedik yani anasını satayım. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Yardır bebeğim.
Trust me, Woods. The cartel boys are hardcore.
Yardır bebeğim ha.
You're gonna be glad they're here.
Şimdi gelin götler.
M G in the window. Building on the right.
Hop. Hop. Sen kimsin? Hoppa sıçtın sen de. Gel. Gel bakayım V. Zoom. Ha. Bir sikerim. Nereden geldi diğer ateş? Gel kardeşim. İki. Bay bay. Of. Çok fena öldü herif. Yazıklar olsun. Güzel. Şimdi şu şunu al. Ah vuramadım. Oğlum suyun akıntısına mı kapılıyorum?
Right behind you, brother.
Harbiden suyun akıntısına kapılıyorum. Bir gariplik var diyordum da bu kadar da bir gariplik beklemiyordum. Ölün abi. Ya şunların ölmesi lazım yoksa ağzına sıçıyorlar adamın. Ya Fast Mac olayı çok güzel bir şey ya. Güzel teknoloji yani. İki tane şarjörü bantlamışlar anasını satayım. Hayır kendi adamım. Hoppa bay bay. Ulan bu da benim adamımmış ya. Of sikeceğim.